Ramazan'ın 30 gün devamlı yemek veriyoruz. Bayanlar, erkekler ayrı. Bir de keşif yapıyoruz, yağmur duası. 18'e 20 tane kazanlar koyuyoruz buralara.
Çok farklı bir konsepti var. Burayı sizinle paylaşmak istedik. Ayrıca yağmur duasına çıkılıyor köylerin birlikte. Evet, herkese merhaba. Sinop'a bağlı Saraydüzü ilçesinin Başekin köyündeyiz. Burası aslında bir cami dikkatimizi çekti ve buraya geldik. Burası aslında alışılagelmiş bir cami gibi değil. Burada arkamda gördüğünüz köy konağı da bulunuyor. Ramazan aylarında 30 gün boyunca yemek veriliyor. Ayrıca tabii taziyeler, o köy geleneği burada yaşatılıyor. Ama çok daha farklı şeyler de var. Burada masa tenisi oynanıyor, voleybol oynanıyor. Farklı aktiviteler var. Yine kümes var, tavşanlar var. Çok farklı bir konsepti var. Burayı sizinle paylaşmak istedik. Ayrıca yağmur duasına çıkılıyor köylerin birlikte yaptığı dua. Bu şekil bir konsepti var. Şimdi burayı ziyaret edeceğiz. Tabii burada yemekhanesi, bay bayan yerleri ayrı, Kur'an kursu, hakikaten her şey düşünülmüş. Burası konağın içi, yemekhanesi var. İşte dediğimiz gibi taziye alanı, tabii çay ve yemek ikramları işte burada yapılıyor. Tabii şu anda kimse yok. Özellikle dediğimiz gibi Ramazan aylarında birlik ve beraberliğin, dayanışmanın daha yüksek olduğu günlerde ve aylarda burası yoğun.
Bir de şey var.
Burada da ok atma yerini görüyorsunuz. Ok atışları da yapılıyor yine burada.
Burası
Evet, burada kışın üşümemek için de soba da var. Tam gerçekten köy usulü. Ramazan ayında sırayla herkes burada yemek veriyor.
İsim ne?
İsmi Ali Zaim.
Ali Bey, buranın konsepti hakkında bilgi verir misiniz?
Burada bir tarihte rahmetli babam 2003'te kaybetti. Buranın bütün organizasyonu Mustafa Zaim muhtar yaptı. Bu konağı da o yaptı. Ramazan'ın 30 gün devamlı yemek veriyoruz. Bayanlar, erkekler ayrı. Bir de keşkek yapıyoruz. Yağmur duası. 18'e 20 tane kazanlar koyuyoruz buralara. Dışarıda yapıyoruz. Bütün köylüler buraya geliyor yağmur duasında. Atalardan kalma devamlı ediyoruz böyle. Şimdi Kurban Bayramı'nda şenlikler oluyor buraya. Düğünler falan. İstanbul'a geliyor. Başka tarihi devam ediyoruz.
Evet. Camiyi de sizlere göstermek istedik. Küçük, şirin bir köy camisi. Ama köy camisinden çok daha fazlası. Evet, buraya gelen misafirlere işte burada böyle semaver çayı ikram ediliyor.
Bu da
Evet, burada oluk da bulunuyor. Hayvanlar da işte buradan su ihtiyacını gideriyor. Evet, köyün eski evleri de işte bu şekilde. Bunu da sizlerle paylaşmış olalım. Tabii zaman içerisinde betonlaşma oluyor.
yani siz şeyi böyle değil şey yapacağız, yorum yapacağız.
Değişen evlerden eskisini göstermiştik. Şimdi yeni bir ev gösteriyoruz. Bu köyde 70-80 hane var. Ve çok güzel bir dayanışma. Köyün yolları da asfalt. Tabii bir kısmı da böyle çakıl aralara doğru. Birçok şey aslında burada düşünülmüş. İmkanlar birçok köye göre daha iyi gibi gözüküyor.